Zeytin binlerce yıldır yetiştirilmektedir ve kanıtları milattan önce 3500 yıllarına kadar uzanmaktadır. 1000'in üzerinde zeytin çeşidi bulunmaktadır ve zeytinler 6000 yıldan fazla süredir insan diyetinin bir parçası olmuştur. Zeytinler kalp hastalığı riskini azaltır. Ayrıca antioksidanlar, E ve K vitaminleri ve anti-inflamatuar özellikler içerirler. Tarihsel olarak zeytin dalları barış ve zaferin sembolleri olmuştur. Zengin lezzetlerine rağmen zeytinler nispeten DüşükKalori içerir. Bu da onları dengeli bir şekilde tüketildiğinde sağlıklı bir diyet için iyi bir ek yapar. Zeytinler olgunlaştıkça renk değiştirir. YeşilZeytinler siyah zeytinlere göre genellikle daha yüksek E vitamini içeriğine sahipken, siyah zeytinler genellikle belirli SağlıklıYağlar bakımından daha yüksek seviyelere sahiptir. Zeytin ağaçları son derece dayanıklıdır ve bazı zeytin ağaçlarının 1000 yıldan fazla yaşayabildiği düşünülmektedir. En büyük zeytinyağı üretici ülkesi İspanya'dır ve dünya zeytinyağı üretiminin neredeyse %30'unu sağlamaktadır. 26 Kasım, zeytinlerin kültürel önemini ve sağlık yararlarını tanıyan Dünya Zeytin Günü olarak kutlanmaktadır.